Gel lan buraya Şevket. Hı, niye yapamıyorum ben? Özel güçlerim var benim fakir. Ne yapayım lan ben sana şimdi? He? Şimdi kılıcını ve diğer hepsini yok edeceğim ben. Hayır, dur, yok etme. Okus pokus. Hayır, ne yaptın sen? Olamaz. Gel buraya fakir, gel. Öldüreceğim seni fakir. Kaçma, gel buraya. Hayır, geliyor. Olamaz. Kaç kaç kaç. Hayır, geliyor. Öldürecek beni. Uh, tamamdır. Aa, ayağım biraz kırıldı. Şevket geliyor. Hayır hayır. Durmamam lazım. Şevket geliyor. Kötü patron. Aç kapıyı kötü patron. Ne kötü patronu Şevket? Ben biz Levent Bey. He tam Levent Bey, özür dilerim. Hayır. Kaçın. Bu üstündeki her şeyi yok etti bu. Olamaz olamaz. Şuraya çık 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 çık. Tamamdır. Şuradaki yatağa atla. Tamamdır. Atladım. Evet. Fakir üstündeki setlere ne oldu senin? Nereye gitti o üstündekiler? Ya şu Şevket var ya, artık bununla baş edilmez olduk. Hepsini yok etti bu. Dur arkadaşlar. Abone olanların inşallah bizim gibi Mondial C G motoru olur inşallah. Amin. Like atanların da güzel bir parası olur inşallah. Amin. Ve yorum yapanların ve bildirimleri açanların annesinin, onun annesi ömür boyu yaşar. Amin diyorum. Hadi bunları yaptıysan videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hayır ya, ne yapacağız biz şimdi, ne yapacağız? Olamaz, Şevket şimdi dışarıdadır, bize saldıracak şimdi. Ulan fakir, benim ömrümü oynadın, ömrümü. Şimdi sana bunun hesabını soracağım ben. Seni şimdi öldürmeye geleceğim fakir. Sen bekle, abin gelecek oğlum, senin abin. Aslında bunları yapan kişi bendim. Evet, ben Venom. Sessiz olmam lazım. Ama Şevketlerin hiçbir şey duymaması, fakirlerin hiçbir şey duymaması lazım. Tamamdır, taktım maskemi, çok güzel. Evet, o fakire şimdi saldırmaya gidiyorum ben. <laughs> Venom Şevket'in içine girmişti ve Şevket'i kontrol ediyordu. Ve birazdan gidip bütün şehri ele geçirecekti. Evet fakir, geliyorum, merak etme sen. Bana bunca şeyden yaptıktan sonra bunun bedelini ödeyeceksin fakir. Aa, şurada merdiven var. Evet, merdivenle gideceğim, ona saldıracağım şimdi. <laughs> Evet, gitmeden önce şu kötü kehanet, kötü kehaneti içeceğim. Yani uğursuz şişeyi. Hadi bakalım, içmeye başlıyoruz. Hadi bismillah. İnşallah fazla dokunmaz.
Evet, artık daha da güçlendim ve daha da güçlenmeye devam edeceğim. <laughs> Evet, artık daha da güçlendim ve daha da güçlenmeye devam edeceğim. Daha da o kötü kehaneti içmeye devam edeceğim. <laughs> Olamaz, ne diyor bu? Olamaz, bu daha çok güçlenmeye başladı ve daha da güçlenmeye devam edecek. Hayır, ben o kadar kötü kehaneti içemem, fazla dokunur bana. Fakir, sen de iç o kötü kehanetten. Bak, eğer ki o kötü kehaneti o Şevket'in elinden almazsan o Şevket daha da güçlenmeye devam edecek ve sana saldırmaya başlayacak ve bütün şehri ele geçirecek. Doğru söylüyorsun da nasıl yapacağım ben bunu? Çocuk artık öyle böyle değil, çok pis güçlenmeye başladı artık. Baksana hala içmeye devam ediyor. Evet. Ay, hepsini içeceğim bunun. Ah, yeter bu kadar içtim. Ah, bana bir şey oluyor. Olamaz. Ah. Evet. Evet. Artık daha da güçlenmeye devam edeceğim. Şimdi o fakire saldırmaya gideceğim. Olamaz, Şevket geldi, ne yapacağım ben şimdi? Yerde saklan fakir, biz seni koruyacağız. Sen hiç merak etme. He? Bir dakika. Aklıma güzel bir plan geldi. Hı? Neymiş o plan fakir, bir şey yapamayız biz. Ben ne yapacağını çok iyi biliyorum. Gideceğim Şevket'in maskesini açacağım, neden bize kötülük yapıyor diye. Ne? Maskesini mi açacaksın? Evet, maskesini açacağım. Böylece kimin saldırdığını da öğrenmiş olacağız en azından. Doğru söylüyorsun fakir. Hadi git dışarı çık. Korkma. Ben seni koruyacağım. Sen hiç merak etme. Korkmuyorum lan ondan. O gelsin benden korksun. Hadi bakalım. Hadi ben şimdi çıkıyorum dışarıya. Hadi görüşürüz. Görüşürüz fakir. Dikkatli ol ha. Tamam, dikkatli olurum. Sen hiç merak etme. Hı, fakir de geldi. Fakir. Şevket, korkmam lan senden. Gel lan buraya. Ya korkmuyorsun öyle mi? Benle düello çağırıyorsun değil mi? Evet, hem de doğuştan çağırıyorum. Ş- Bırak lan maskemi. Bırak lan. Ne yapıyorsun lan yüzüme? Aa, o maskeni açacağım senin. Aa, olamaz. Uh, uh, sonunda maskesini açabildim. Hı? Bu, bu, bu Venom.
Sizi rahat bırakmayacağım oğlum. Size saldırmaya devam edeceğim lan. Aa, of. Aa, hı? Sen de kimsin ya? Hı? Bu Venom. Aynen öyle. Bu Venom. Şevket, her şey için özür dilerim. Barışalım lütfen. Bir dakika, ne, ne oluyor ya? Bir dakika, ne oluyor? Ne, ne kavgasından bahsediyorsun sen fakir? Ben sana kavgalı falan değilim ki. Venom senin içine girmişti ve seni kontrol etmeye çalışıyordu. Şevket lütfen affet beni lütfen. Tamam, affediyorum seni. Her şey için özür dilerim senden. Ben de özür dilerim Şevket. Elbet ki bu sizin yanınıza kar kalmayacak oğlum. Yürü git lan sen de buradan. Defol git. Gidiyorum ama en yakın zamanda geri döneceğim. Sen hiç merak etme Şevket. En başta da sen. Fakir. Seninle sonra görüşeceğim oğlum. Bekle sen bekle. Bu şehrinizi yerle bir etmezsem benim adım da Venom değil. İyi tamam be. Defol git şuradan. Hadi. Tamamdır. Işınlanıyorum şimdi. Ama geri döneceğim. Geri döneceğim. Geri döneceğim. He aynen aynen. Sen anca rüyanda geri dönürsün. Gel fakir gel. Seninle de barıştık ya. Evet Şevket, barıştık seninle. Evet. Abini görmek ister misin? Abini geri canlandırdık. Evet görmek isterim zaten. Gördüm ben zaten. Tamamdır. Al işte bak abim burada. Peki ailem nerede Şevket? Ailem de bizim evde. Dur onları da çağırıp geleceğim. Evet fakir, mutlu musun ailenin yanında? Mutluyum Şevket. Hem de çok mutluyum. Her şey için özür dilerim senden Şevket. Ben de özür dilerim. Bu kötülük işlerinden vazgeçtim. Her neyse ya, bu konuyu kapatalım artık. Hadi şöyle gidelim, güzel bir birisine ev yaptıralım mı? Olur, yaptıralım. Ama akşam olmak üzere ya. Yarın yaparız. Tamam mı? Tamamdır. Ee, hadi iyi geceler ailem. İyi geceler. Şehirde çoktan akşam olmuştu ve şehirdeki herkes yatıyordu. Ve şehirdeki herkes yatarken Venom geri dönmüştü. Venom şehre saldırı planları yapıyordu. Acaba Venom'u öldürecekler mi? Yoksa Venom tamamen bu şehri ele mi geçirecek? Yorumlara yazın. Şevket ve ailesi ve diğerleri bu sizin yanınızda kar kalmayacağını söylemiştim ve geri döndüm. Biraz daha uyuyun bakalım. Sizin için hiç iyi olmayacak. <laughs>